Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bu bizim kuzenimizin hesabı. Ve arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar Sandy ile oynayacağız arkadaşlar. Kuzenimizin hesabında Sandy çıktı. Arkadaşlar gerçekten Sandy çıktı. Ve arkadaşlar bize Byron çıktı. İnanması zor ama Byron çıktı. Arkadaşlar Byron ve Sandy ile oynayacağız. Şimdi hemen oyunumuza gelelim. Arkadaşlar kuzenime Sandy galiba bir iki hafta önce çıkmıştı. Bana Byron hatırlamıyorum ama haftalar önceydi. Şimdi çevirdim şimdi ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Lan lan Berat öldü. Hayır ben de ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır. Vur. Güzel. O öldü bari. Şuraya bir girelim. Şöyle dönelim, dönelim, üzülmesin çocuk. Arkadaşlar Tomar 753 yayılıyor. Hop. Vur. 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 Ölmem, ölmem. Aa. Hadi. Kaç kaç kaç. Kaç. Of son anda. Güzel. Aslında keşke çalıya girseydin ama. Bak o yükler öyle bırakılmaz. Biri oraya pustu. O yüklerde bir şey var. Öldük. Geçmiş olsun. Tamam, yedi kupa kazandık. Arkadaşlar yani Sandy böyle bir şey. Yani Sandy hep oynamak isteyenleriniz eminim vardır. Şuradan bir Mortis alalım mı? Arkadaşlar bir de Albay Raf, ben bir şey fark ettim. 30. kademeye ulaştıktan sonra alınabilir diyor. Yani kutulardan çıkamıyor 30. kademeye gidince kadar. Bu da değişik bir şey. Şimdi Mortis oyna. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kuzenim Sprout aldım. Ben Mortis savaş topu oynuyoruz. Arkadaşlar yani savaş topunda Mortis'e biraz iyi oynuyorum. Şimdi şöyle yapalım. Onlar fark edin düşmanları, tamam. Okey, geri kalan hep bende. Lan hayır hayır. Bari topu ileri sürerim. Arkadaşlar ben genelde böyle yapıyorum yani. Tamam gol atamadım ama bari topu geriye sürdüm ki takım arkadaşlarım bunları bari zarar versin. Bakın arkadaşlar nasıl da ileri koştular yani. Eğer siz şu an böyle canınız azsa, top sizdeyse bari topu ileri atın. Yani bu sayede ölmeden önce karşı rakibin topu alması zorlaşabilir. Maalesef gol attılar. Ah.
Lan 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 lan. Arkadaşlar yani kazanmak da var, kaybetmek de, oyun bu. Lan abi ver ver ver. Bana ver, bana ver. Kaçtı. Tamam. Tabi düşman alır. Böyle girişi güzel atmayacaksın. B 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 hata verdim. B B B B B B B B. Hayır. O gol geçmez. O bu kale geçilmez. Tut. İşte bu. Güzel. İyi bari ileri attık. Tamam. Kontrol bizde. Güzel. Şimdi siz ya ne demek yani kontrol sizde? Böyle kaçırdık topu biraz. Hop hop. Edgar'ı keselim. Hayır. İnanmıyorum. Koru koru koru. İşte bu. Güzel. Yani ne bekliyordun sen? Sen ne değişiksin ya. Ver ver bana, ver bana bana. Hayır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Elmas Kapmaca'da beğenilen haritayı deneyeceğiz. Arkadaşlar bu harita hop böyle basalım, güzel. Aa düşman düşman düşman. Hadi be. Her şey Rosa'nın elinde ve güzel. Arkadaşlar benim takım arkadaşım Gil fırla. Aa Edgar'da. Hocam hile var. Edgar hile yaptı. Hocam hile var. Hocam hile var. Oo her şeyi biz alır ya bu. Ya yok böyle bir şey ya. Allah'tan artık bunlar da kupa kaybetme kazanma bitti artık. Yani artık kupa kaybedip kazanamıyorsunuz. Ama şimdi bu da hileye girdi ya. Biz de Edgar alalım yapalım. Aynen ya, biz de Edgar alıp yapalım. Şimdi biz tam oraya geleceğiz. Ultisini alıp kaçacak. Şuraya kaçacak. Yürü yürü yürü. Onu almamalı. Öldür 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 öldür. İşte bu. Tamam Rosa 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 Rosa. Hadi Rosa. Her şey senin ellerinde. Ne oluyor ya? Ve arkadaşlar biz kazanıyoruz. Hop. Biz kazanıyoruz. Hayır, galibiyet mi geliyor? Galibiyet mi geliyor? Galibiyet mi geliyor? Biz kazandık. Hayır, git bir git bir git Edgar, pis Edgar. Hop. Benim sayemde kazandık işte o kadar. Ama tabii kupa falan yok.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kuzenim Poco aldı. Ben Edgar aldım. Şimdi. Aa, diğer takımda önceki turda böyle gözüküyordu. Çok değişik bir bakış açısı. Diririndir. Aa, çok iyi hamleydi, helal. Helal kardeşim, helal. Ben fırlarım. Hop hadi vur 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 vur. Kazanman lazım, kazanman lazım. Hayır. Nasıl alamadım? Aha, nasıl fırladık? Ve işte bu. Aa, nasıl geldi? <laughs> Aa, geliyorlar ki çok korkuyorum. Anneciğim yardım edin. İmdat. Hadi bakayım. Deme bakayım. Ababayı bindim. Tam bebek. Allah. Aa, Rabagatos. Allah. Koruyun beni. Siper. Siper olun bana. Aa. Gel gel, sen kimsin, sen kimsin? Ah. Hayır. Ve işte bu. Selamun aleyküm. Lan hayır hayır. Poco Poco her şey senin de Poco ateş ateş. Kaybettik. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar ya abi niye kaybediyorsun ya? Ve ooo, çevirdim. Çeviriyor muyuz? Bu maçı kazanıyor muyuz? Hayır. Vallahi tek tokatlık canım var. Tek tokatlık canım var. Ölürsem ölürsem delireceğim, delireceğim. Aa! Hayır! Hayır, zafer çok yakındı. Sen orada biz kaybediyoruz hacı. Kanka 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 kanka. Nerede o Surge? Surge. Ya. Abi çok yaklaşmıştık ya. Abi çok yaklaşmıştık ya. Çok yaklaşmıştık. Neyse. Hadi devam ediyoruz. Çok iyi bir başlangıç. Oy. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Gözümden gönlüme tüten tütene. Gözümden gönlüme Edgar bana fırlayacak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ama benim diyor bak. Aa, şimdi olacak. Ne faydama? Nasıl geçti? Ha, önden yürüdü. Bir asabımı bozma. B'nin çevirisi arı. Evet, çok iyi İngilizce çeviriyoruz. Aferin bize. Selam. Hayır, hayır. Kanka be. Geçmiş olsun, kaybettik. Orange. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Gözümden gönlüme. Tüten tütene. Gözümden gönlüme. Tüten tütene. Gözümden gönlüme. Tüten tütene. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Geçiyorsun. Geçiyorsun. Ay bari bunlar fırlayamadı. Güzel. Hadi saniyeyle belki fırlarım. Hop. Birader. Bizim de taktiklerimiz var. Hadi önce ben, önce ben. Hayır. Ya abi ben niye fırlayınca olmuyor ya? Yani biri ekstradan vurması gerekiyor. Acaba benim Edgar daha az yükseldiği için mi? Düşündürücü. Aha, bu öldürdü be. İşte bu be. İşte bu. Aha, delmişler. Ben de diyorum bul nasıl geçti o tarafa hızlıca. Bul öbür tarafa geçmeyi başardı. Aa, git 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 Edgar, git pis Edgar. Pis Edgar. Ya birader ben bu treni bekleyemem ya. İyi bari buraya fırlıyoruz. Hop. Of. Bul bul hadi bul hadi bul hadi bul. Ay o öldürdü. Bul öldürdü, bul öldürdü, bul öldürdü. Haydi bul bul haydi bul bul haydi. Koşun Allah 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 Allah. Of abi ya kaybettik. Geçiyorsun geçiyorsun. Sakla görünne. Biz güzeliz. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.